Sayın seyirciler merhaba. Gizli Dosyalara hoş geldiniz. Bu hafta konuşacağımız konu derin devlet operasyonları ve stüdyo konuğumuz Selman Kayabaşı. Kendisi Muhafız ve Teşkilat, Türkiye'de çok konuşulan iki kitap, bu kitapların yazarı. Kendisine direkt hoş geldiniz diyerek sohbetimize ben başlamak istiyorum. Hoş geldiniz Selman Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Size soruları soracağım ama şimdi konuşacağımız konuları başlıklar halinde özetleyen bir VTR'miz var. Onun ardından başlıyoruz. Evet sayın seyirciler, VTR'miz geliyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nden Rumeli ve Mezopotamya Birliği'ne. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın mağlup olması için çalışan gizli bir ekip. John F. Kennedy ve Adnan Menderes'i yetiştiren ortak akademi. Avrupa'da teslise karşı tek tanrı inancını savunan Protestan hareketini başlatan Martin Luther'in bağlı olduğu iddia edilen Müslüman bir teşkilat. Bilinen tarih tezlerinin hiçbiriyle uyuşmayan bu iddialar, 2009 yılında yayınlanan bir kitapta gündeme getirildi. İddialara göre bazı uluslararası yapılanmalar tüm dünyanın kaderini ilgilendiren kararlara imza atıyor ve tarihin akışını belirliyordu. Ve bu senaryolarda dünya tarihinde iz bırakmış birçok düşünce ve siyaset adamının isminin geçiyor olması dikkatleri bu teorilere yönlendirdi. Aselsan'da ardı ardına yaşanan şüpheli intiharlar derin devlet operasyonlarının bir parçası mı?
Çeşitli kazalarda ölen siyasetçi ve iş adamlarının ölümlerinin perde arkasında kaza süsü verilmiş infaz operasyonları olabilir mi? İstihbarat örgütlerinin kitleleri yönlendirmek için toplumsal travmalara yol açacak eylemlerin arkasındaki gizli aktörler olduğuna dair iddiaların gerçeklik payı olabilir mi?
Sayın seyirciler merhaba, tekrar karşınızdayız. Evet Selman Bey, VTR'mizi de izledik. Şimdi sizin kitaplarınızda değindiğiniz Türkiye'de, sadece Türkiye'de de değil, Osmanlı'nın parçalanmasından sonra parçalandığı diğer devletlerde de faaliyetlerini devam ettiren bir gizli teşkilattan bahsediyorsunuz. Ki bu sadece sizin kitaplarınızda değil, bazı dizilerde de derin devletle ilgili başka teorilerde de çok kendine yer bulan bir söylem. Bunu ben sizden özet olarak çıkış noktası nedir? Kimdir bunlar? Ne yaparlar? Neyin nesidir? Bir özet olarak bunu sizden alalım. Sonra detaylarına ineriz.
Böyle bir teşkilatın varlığını biz devleti ebed müddet dediğimiz bir teoriye dayandırarak anlatıyoruz. Önce teşkilatın varlığını, var olma sebebini, nasıl çalıştığını anlayabilmemiz için devleti ebed müddet felsefesinin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Devleti ebed müddet daima adaleti, hukuku sağlayacak olan bir devletin ama güçlü bir devletin var olması gerektiği düşüncesidir. Türklerin, Müslümanların, dünyadaki bütün milletlerin ama imparatorluk geçmişine sahip olan milletlerde daha güçlü olmak kaydıyla her toplumun kendi devleti vardır. Fakat kendi tarihimizi okurken şöyle bir gerçekle karşılaşıyoruz. Biz bu topraklarda, Anadolu üzerinde En son Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuşuz. Fakat bu cümlenin altını doldurmamız gerekiyor. En son Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş olmak demek, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihteki diğer kurduğumuz devletlerden farklı, ayrı ve onların zıttına bir devlet olduğu anlamına gelmez. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim devlet kuran, bu devleti yaşatan, bu devlet yok olmaya doğru giderken bu devletin yerini alacak yeni bir devleti kurmak üzere harekete geçen bir teşkilatımız var. Bunu nasıl ispatlayabiliriz? Bakınız, Osmanlı Devleti kurulmadan önce 1299'da bazı tarihçilerimizin tezlerine göre 1302'de Osmanlı Devleti'nin kurulduğunu söylüyoruz. Bir yüzyıl öncesine gittiğimiz zaman Anadolu'da şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. O güçlü iktidar sahibi ve bölgeyi kontrol altında tutmuş olan Selçuklu Devleti doğudan gelen Moğolların istilasına uğramış ve Konya düşmüş. Selçukluların başkenti. Bir bakıyorsunuz ki Anadolu'da beylikler kurulmaya başlıyor. Aydın merkezli bir beylik ortaya çıkıyor. Balıkesir merkezli bir beylik ortaya çıkıyor. Zonguldak, Kastamonu, Bolu merkezli bir beylik ortaya çıkıyor. Karaman, Konya, Antalya, Elazığ, Erzurum merkezli beylikler ortaya çıkıyor. Bunlar Konya'dan bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Diyorlar ki biz artık Konya'ya bağlı değiliz. Kendi beyliklerini kuruyorlar ve biz Anadolu'da bir dönem Beylikler Dönemi ismi verdiğimiz parçalanmışlık dönemini yaşıyoruz. Gelelim Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu döneme. Birinci Dünya Savaşı yaşanmış, Osmanlı Devleti Almanya Savaşı kaybettiği için mağlup ilan edilmiş, dolayısıyla toprakları istilaya uğramış. Yani 13. asırda Selçukluların Moğol istilasına uğraması gibi Osmanlı Devleti'nin toprakları da o günkü emperyal ülkeler tarafından başta İngilizler ve Fransızlar olmak üzere istila edilmiş, işgal edilmiş. Bir bakıyoruz ki bu işgal süreci başladıktan sonra ama Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasından önce Anadolu'da Balıkesir merkezli bir Kuvayi Milliye Örgütü kuruluyor. Aydın merkezli bir Kuvayi Milliye Örgütü kuruluyor. Karaman merkezli, Erzurum merkezli, Samsun merkezli, Zonguldak, Batı Karadeniz, Ereğli, Bolu merkezli Kuvayi Milliye Örgütleri kuruluyor. Bunlar istilacı güçlere karşı savaşmaya ve direniş göstermeye çalışıyorlar.
Dolayısıyla tarihin çok ilginç bir döneminde evet,
Yani diyorsunuz ki yani şimdi toparlayalım özetle, bunların hepsi farklı farklı merkezlerde ortaya çıkıyorlar.
evet,
Örgütleyen, organize eden kimdir?
evet.
Buradan hareketle bu tezi mi ortaya atıyorsunuz?
Buradan hareketle teşkilata geleceğiz. Şöyle bir durum var. Biz resmi tarih okumaları yaptığımız zaman şunu görüyoruz. Osman Bey Osmanlı Devleti'ni kurmuştur diyoruz. Mustafa Kemal de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuştur diyoruz. Benim ortaya attığım tez ise farklıdır. Osman Bey devletin kurulma sürecinin son noktasıdır. Mustafa Kemal Paşa da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulma noktasının son aşamasıdır. Yani